Casino Sirius'tan herkese merhaba arkadaşlar. İlker ben, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizden gelen efsane kazançlar videomuza devam ediyoruz son hızıyla. Laf uzatmadan direkt oyunumuza geçelim. İlk oyunumuz bakalım hangisiymiş. Evet arkadaşlar, Christmas Carol. Betimiz üç lira. Güzel ve zor bir oyun. Bakalım dostumuz ne yapmış. Hep birlikte izleyip görelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenir. Altına da e, video yorumlar kısmına Payfix numaranızı yazarsanız her videonun altında muhtemelen of of bu nedir lan lan bu nedir abi lan. Yemin ederim budur abi. Tek spin. Olay budur. on iki bin, dört bin x. Bravo be. Bol şans kardeşim. Bol şans. Hazırlıksız yakalandık. Fena oldu. <laughs> Tebrik ederim. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi Payfix numaranızı yazarsanız muhtemelen her videonun altında çekilişimiz oluyor. Ona da hak kazanırsınız. Her gün Twitch'te ve YouTube'da canlı yayındayız. Mutlaka bekleriz. Orada yapılıyoruz, yapılıyor çekilişler. Discord ve Telegram kanalımızdan da yayınlanıyor. Bekleriz oralara da. Tüm linklerimizin e, yorumlar kısmında Heylink'ten ulaşabilirsiniz oynadığımız sitelere ve sosyal medya hesaplarımıza. Kardeşim tebrik ederim. Bol şans. Çok güzel bir oyunda mı? Lafa daldık ama acele ettik biraz. Ve sıradaki oyunumuz yine benim favori oyunlarımdan Midas. Betimiz bir lira. Bakalım ne yapmış kardeşimiz. Kaç spin verdin acaba? on beş spin. Güzel. on dörtten sonra genelde ödeme yapıyor bu oyun. <clears throat> Güzel oyun abi. Devam ediyor. Çok güzel. Bir ara ben bunu fulllemiştim. Yani bir tane eksiğim kalmıştı. Hatta sizden gelenlerde de var. Yanılmıyorsam. Olur baboş. Devam ki. Çok güzel lan. dokuz x'imiz var. sekiz spinimiz var.
Oy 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 oy. Sonunu da bağlayaydın. Efsaneydin. Sonunu bağlamaya, bağlayamadın. on x güzel. De çarpanları şöyle çoklatsa üçlü falan. Olur aga. <clears throat> üç spinimiz var. Kralı bir of başa da getir göndersene geri zekalı. Meyveler güzel. Abi Karol ne yaptı ya? Tek spinde girer girmez. Darısı başımıza. Bol şans dostum, harbiden bol şans. bin iki yüz elli x neredeyse. Ve sıradaki oyunumuz Splash. Betimiz yirmi yedi lira. Oo, güzel bir bet. Bakalım ne yapmış dostumuz. <clears throat> Artı balığımız geldi. Erken attın ama odanın hiç zamanı değildi. dokuz yüz kırk beş lira olur. Güzel, fena atmıyor paraları ya. dört yüz beş lira falan iyi. Bir de çoklatsa olur abi. Yürüt lan şunu, kesme hadi. <clears throat> Ne yapmış acaba, ben de merak. Oy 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 olur. Bir de para ataydın iyiydi de. <laughs> Vallahi son gaz gidiyor abi. on x'e. Hadi lan on x'e götürmen lazım. Allah sen kahretsin. Hadi hadi. İki tanesi eksik. Onu da attı mı tamam. Eşek değilse atar on spinde. Biri geldi. Geliyor mu? Ve geldi on x. Gözümüz aydın, inşallah ödeme yapar. Hadi Hasan hadi. Hadi yorma bizi hadi. <coughs> Of iki bin yedi yüz şunu atmalıydın ya. Evet. Şov başlasın abi. Of of lan parat bu nedir lan elli dört. Of beş yüz kırk çok güzel lan. Çok iyi. Bol şans, bol şans kardeşim. iki yüz yetmiş. Olur babuş. iki bin yedi yüz olsun bizim olsun. Ulan buraya da atsana işte ya. Esas şov buradaydı.
Hadi gözüm hadi. Çok güzel, tamam. Kim abi bu alttan yazan? Birisi ısrarla yazıyor. Of, budur abi. iki yüz yetmişlere bak. Bol şans, bol şans kardeşim. Harbiden bol şans. Bu sefer yedi. Hadi çok güzel be. iki yüz yetmişi daha var. Vallahi bol şans kardeşim. Tebrik, tebrik ederim. Darısı başımıza kırk bin lira. Tertemiz. Mis. Hadi be. on üç bin beş yüz. Şunu da alaydın. Efsaneydi. Son anda yapılır mı lan bu? Ve yine geldik ben de burada diye. Betimiz altı lira. Bakalım ne yapmış. Ben de bur. Öyle ölmem ölmem ölmem. Ekranı patlatman lazım. Kesme lan burada. Yağlı karım. Olur aga olur, yeriz. Gönder çarpanı. Allah seni kahretsin ha. Of, budur abi. Lan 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 lan. Taçları gördün mü be? Budur abi budur. Olay bitti zaten. Dostum bol şans. Eline sağlık. İyi günlerde harca. İnşallah bir daha vermezsin kumara. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, yarınki videomuzda görüşmek üzere İnşallah. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.